Günaydın baby'si.
Günaydın abisi.
Abisi ne ya? Ne yapıyorsun?
Seninle ilgili araştırma yapıyorum. Yok işte sosyal medya ajansında falan mı çalışıyormuş? Neymiş? Dün gece yedi bitirdi beni yani.
Sana ne ki Selim'den? Sevgilisi kimse o araştırsın.
Bana ne ki zaten, bana bir şey değil. Ben Murat'a zarar verebilir diye şey yapıyorum, araştırıyorum. Polisim ben, malın gözünü bir bakışta tanırım, o kızın işi iş değil.
Ya sen etrafındaki adamlara gerçekten çocuk muamelesi yapıyorsun ha.
Yapma ya. Ben onu sadece sana yapıyorum yavrum. Merak etme sen. Aklın kalmasın. Ben şu an sadece benim hayatımı kurtarmış bir adama yardım ediyorum, o kadar. Öyle lafı bere gele diye değil yani, anladın mı? Arkadaşım o benim. Böyleleri ne yapar biliyor musun? Aşkım sevgilim diye yapmadığını bırakmaz. Şeytan oğlum bunlar.
Ya en fazla ne yapacak ya? Alır ifadesinde, ücretini de sepetler. Sevgili falan değil onlar. Eskort o kız.
Sen şaka mı yapıyorsun be? Sen nereden biliyorsun?
Sen Murat alıp konuşmaya çıktığında söyledi bana o.
Adresini de verdi mi sana?
Onlar freelance gibi.
Bana bak, şu anda doğru konuş. Yemin ediyorum gebertirim seni.
Ya bak tamam anlatacağım ama aramızda kalsın tamam mı?
Konuş.
Caner'in kulağına gitmesin yani aramız bozulur çocukla. Bunun bekarlığa veda partisine gitmiştim ya ben. Dışarıdan kız falan çağırmışlar.
Senin kalıbına tüküreyim ben be. Sen ne adi şerefsiz yalancı bir adamsın. Hıyar turşusu, sen Caner'in bekarlığa vedasında burada 40 derece ateşte yatıyordun. Ben de geri zekalı gibi sana bakıyordum.
Esra bak.
Ya bir git sus.
Vallahi senden önceydi Esra. Gerçekten senden önceydi. O yüzden hatırlamadım ya zaten.
Günaydın.
İnşallah. Hayırdır ya, ben ortamken seni bu kadar sık görmüyordum.
Merkeze gidiyordum, öyle geçerken seni de alayım dedim.
Ve?
Ya tamam bak gerçekten bana ne söylüyorsan söyle, söyleyebilirsin. İstediğini söyle. Ama yani benim seni uyarmam lazım. Bu kafana girene kadar seni uyarmam lazım Murat.
Hangi konu? Aman Esra ya. Aynı konu mu hala?
Ya evet aynı mesele. Oğlum o kız sana gelmez ya. Olmaz yani.
Ya sen ne istiyorsun benim kız arkadaşımdan? Ben bunu anlamıyorum. Ya sen kızda takacak ne buldun? Takacak hiçbir şey yok onun.
Çüş. Bulamadıysan ben bıraktığın yerden sana bulayım o zaman.
Ee?
Çünkü o kız bir...
Murat? Aa, gitmedin mi sen?
Yok. Ya Esra beni almaya gelmiş.
Ha, merhaba canım, nasılsın?
Ha.
Sen bir şey diyordun.
Sonra konuşalım.
Onu da bırakabilir miyiz acaba? Selin de ajansa gidiyordu da yolumuzun üstü zaten. Mahsur olmazsa.
Olmaz. Bırakırız tabii. Bırakırız.
Ya
Şey yapın.
Esra. Ya şimdi ben yakın zamanda ailesiyle falan tanışacağım. Bu nişan işlerini falan hemen konuşayım mı? Yoksa kız soğur mu benden bilemedim ya. Okey, sonra konuşuruz.
Murat.
Esra?
Ya bir bakar mısın? Bir şey konuşabilir miyiz biraz?
Canım sen anahtarı geç içeri, ben geliyorum. Senin ne işin var burada?
Ya kusura bakma şey.
Sen kaç saattir buradasın?
Yani yaklaşık bir saat falan olmuştur.
Beni mi bekliyorsun?
Of. Murat ben epeydir konuşmak istiyorum seninle ama nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum. Ama içimde de tutamayacağım daha fazla.
E söylesene Esra.
Murat,
Esra.
Selin bir eskort.
Senin ne eskort mu? Saçmalama ya.
Öyle gerçekten. Çok düşündüm nasıl söyleyeceğimi sana ama öyle yani Selin bir eskort.
Ne demek ya sen? O bana sen benim hayatımın erkeğisin, ilk erkeğisin. Ben hayatımda sana aşık olduğum kadar kimseye aşık olmadım dedi. Ya ben onunla evlenecektim.
Ay Allah. Çok özür dilerim ben. Bu kadar üzüleceğini bilseydim. Ama söylemem de lazımdı. Yapma ne olur üzülme. Gerçekten bak. Murat vallahi ya. Çok özür dilerim. Ben böyle olacağını hiç tahmin etmedim. Ay adamın fişini çektim gibi oldu resmen. Çok özür. Niye gülüyorsun?
<laughs> Allah aşkına 2 dakika dur şunun tadını çıkarayım. Eskort muymuş? <laughs>
Eskort abi. Niye gülüyorsun ya?
Ya ben bilmiyor muyum onun da eskort olduğunu Allah rızası için Esra. Hem de Kenan'ın en has eskortlarından biri. Ya ben niye onunla görüşüyorum zannediyorsun? O benim Kenan'a gidiş biletim.
Sen şaka yapıyorsun. Sen nasıl bir adamsın ya? Bana nasıl haber vermezsin abi?
Niye haber vereyim abi ben sana?
Hayır yok. Bundan sonra bensiz hareket etmiyorsun. Doğaçlama yok. Doğaçlama yok. Bana haber vereceksin. Birlikte yapacağız. Bak vururum seni ha.
Tamam haber vereceğim.
Vay arkadaş.
<laughs> Allah'ım burnun kıpkırmızı olmuş. Ne oldun? Dondun.
Dondum.
Eller buz. Gel sana bir çay ısmarlayayım da.
Yok yok. Olmaz, senin misafirin var şimdi. Sen işine bak. Hadi görüşürüz.
Esra.
Ha.
Sağ ol.
Ne demek canım? Hep sen mi çalışacağım, biraz da biz çalışacağız. Hadi görüşürüz. Hadi üşüme. Ah.
Eskort diyorsun. Zehir hafiyem benim.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.